Merhaba arkadaşlar, ben Kaan Muhammet Şahin. Kanalıma hoş geldiniz. A bir düzey yeni bir İngilizce dersiyle bugün sizlerle karşı karşıyayız yine. Ve bugün arkadaşlar yine temel İngilizce parçaları okuyarak temel İngilizcemizi geliştireceğiz. An ear problem, bir kulak, kulak sorunu diyor. An ear problem. An ear problem. His ear had a tiny air bubble in it. It bothered him a lot. He could hear an echo when he talked. The echo bothered him a lot. He tried to get rid of the tiny air bubble. He squeezed his nose, closed his mouth, and blew really hard. Nothing happened. He shook his head like a wet dog. Nothing happened. He stood on his head for ten minutes. Nothing happened. He stuck his finger deep in his ear and pulled it out quickly. Nothing happened. The doctor gave him nose drops. Nothing happened. The doctor gave him ear drops. Nothing happened. He took a walk on a winter day. He slipped on the ice. He hit his head on the sidewalk. The bubble was gone. An ear problem, bir kulak sorunu. His ear, onun kulağının diyor, had vardı, vardı. A tiny, minnacık, air bubble, hava balonu. Yani hava balonu demek yani. Hava balonu vardı kulağında. It bothered him a lot. Bu yani hava balonu bothered, rahatsız etti. Him, onu, a lot, çok rahatsız etti. He could hear, o duyabiliyordu. Could ebilmenin geçmişteki hali, e, biliyordu. He could hear, duyabiliyordu. An echo, bir echo duyuyordu. When he talked, konuştuğunda. When dığında, when he talked, konuştuğunda. The echo, bu echo, bothered, rahatsız etti. Him, onu, a lot, çok rahatsız etti. He tried, o çalıştı. To get rid of, kurtulmaya. To get rid of the tiny air bubble. Bu minnacık küçük hava balonundan to get rid of, kurtulmaya çalıştı. Get rid of, kurtulmak demek. He squeezed, o sıktı. His nose, burnunu sıktı. Closed, kapattı. His mouth, ağzını kapattı. And blew, ve üfledi. Really, gerçekten, hard, sert bir şekilde üfledi. Nothing happened, hiçbir şey olmadı. He shook, salladı. His head, başını salladı. Like gibi, like a wet dog. Wet ıslak demek, ıslak bir köpek gibi başını salladı. Nothing happened, hiçbir şey olmadı. He stood, o durdu. On his head, başının üstünde durdu. For ten minutes, on dakika kadar. Nothing happened, hiçbir şey olmadı. He stuck, o soktu. His finger, parmağını soktu. Deep, derincene soktu. In his ear, kulağına soktu. And ve pulled, çekti. Pulled it out, onu çek, çekti, parmağını geri dışarı çıkardı. Quickly, hızlıca geri çekti parmağını. Nothing happened, hiçbir şey olmadı. The doctor, doktor, gave verdi, gave him ona verdi. Nose drops, burun damlası verdi. Nothing happened. Hiçbir şey olmadı. The doctor, doktor, gave him ona verdi. Ear drops, kulak damlası verdi. Nothing happened, hiçbir şey olmadı.
He took a walk, o yürüyüşe çıktı. He took a walk on a winter day. Bir kış gününde yürüyüşe çıktı. He slipped, kaydı. He slipped on the ice, buzda kaydı. He hit, vurdu. He hit his head, başını vurdu. On the sidewalk, e, kaldırıma başını vurdu. Sidewalk kaldırım demek. The bubble, balon, was gone, gitmişti gibi. Evet arkadaşlar. Diğer parçamız What Rain, ne yağmur be gibi. What rain? She had watched the news last night. The weatherman had said it was going to rain today. It was going to rain all day today. She got dressed. She put on her rain boots. She put on her raincoat. She grabbed her umbrella. She was ready for the rain. She was wearing her rain boots. She was wearing her raincoat. She had an umbrella in her hand. She walked outside. Something was wrong. What was wrong? It wasn't raining. Where was the rain? She looked up. She looked at the blue sky. She went back inside. She took off her raincoat. She took off her rain boots. She went back outside. She still had her umbrella. You never know about the weather, she thought. What rain, ne yağmur. She had watched, izlemişti. She had watched the news, haberleri izlemişti. Last night, dün gece haberleri izlemişti. The weatherman, hava e, tahmi, hava, hava durumunu sunan kişi, had said demişti. It was going to rain today. Bugün yağmur yağacağını demişti. Şöyle ki was going to ecekti, acaktı demek. It was going to rain, yağmur yağacaktı. Today, bugün yağmur yağacaktı. Ee, meteoroloji haberleri sunan kişi de yağmur yağacağını söyledi. It was going to rain, yağmur yağacaktı. All day, gün boyunca, today, bugün gün boyunca yağmur yağacaktı. She got dressed, o giyindi. Get dressed giyinmek, she got dressed giyindi. She put on giyindi. She put on her rain boots, yani e, çizmelerini giyindi. Rain boots çizme demek. She put on giyindi. Her raincoat yağmurluğunu giyindi. She grabbed aldı. Her umbrella şemsiyesini aldı. She was ready hazırdı. For the rain yağmura hazırdı. She was wearing o giyiniyordu. Yani giyinmişti anlamında üzerindeydi. Her rain boots o yağmurluklarını giymişti. Giyinikti gibi. Pardon, çizmelerini. She was wearing her raincoat. Ee, yağmurluğunu giyiniyordu. She had vardı an umbrella bir şemsiyesi vardı. In her hand elinde bir şemsiyesi vardı. She walked o yürüdü. She walked outside dışarı yürüdü. Yani dışarı çıktı. Something bir şeyler was wrong yanlıştı. What was wrong? Ne yanlıştı? It wasn't raining. Yağmur yağmıyordu. Where was the rain? Yağmur neredeydi? She looked up. Yukarı baktı. She looked baktı. At the blue sky. Mavi gökyüzüne baktı. Sky gökyüzü. She went back geri gitti. She went back inside içeri geri girdi.
She took off çıkardı. Her raincoat yağmurluğunu çıkardı. She took off çıkardı. Her rain boots çizmelerini çıkardı. She went back outside dışarı geri çıktı. Dışarı geri gitti. She went back outside. She still had her umbrella. Still hala yani yine de had her umbrella şemsiyesi yanındaydı. You never know asla bilemezsiniz diyor. About the weather. She thought, she thought düşündü. Yani about the weather havayı asla tahmin edemezsiniz, onu asla anlayamazsınız diye she thought düşündü. Shoot it down. Yani shoot ateş etmek demek, shoot it down vur onu, düşür onu anlamında. Shoot it down. The country is full of criminals. Criminals are in every city. Criminals are on every block. They break all the laws. They don't care about the laws. There are thousands of laws. The criminals break all the laws. They laugh when they break the laws. The police watch the criminals. They try to arrest the criminals. The criminals shoot at the police. They kill the police. Last week they shot down a police helicopter. The helicopter crashed to the ground. The criminals ran over to the helicopter. All the policemen on the helicopter were dead. The criminals stole the guns from the dead policemen. They walked away from the helicopter. They were laughing. Shoot it down yani onu it onu vur, vur düşür anlamında. The country ülke is full dolu, is full of criminals suçlularla dolu. Criminals suçlu demek. Criminals suçlular are in every city, suçlular in every city her şehirde. Criminals suçlular are on every block, block mahalle demek. Suçlular her mahallede. They break onlar kırarlar yani çiğnerler. They break all the laws bütün kanunları çiğnerler. They don't care takmazlar. They don't care about laws kanunları takmazlar, sallamazlar. There are vardır, thousands of binlerce laws kanun vardır. The criminals suçlular break çiğnerler, all the laws bütün kanunları çiğnerler. They laugh gülerler. They laugh when dığında gülerler. They laugh when they break the laws kanunları break the laws kanunları çiğnedikleri zaman kahkaha atarlar, gülerler. The police suç, e, police watch izler, the criminals suçluları izler. They onlar yani polisler try denerler, to arrest tutuklamaya çalışırlar. The criminals suçluları criminals to arrest tutuklamaya çalışırlar. The criminals suçlular shoot at ateş eder. Shoot at the police polise ateş eder. They onlar kill the police polisi öldürürler. Last week geçen hafta they shot down düşürdüler. A police helicopter bir polis helikopterini düşürdüler. The helicopter helikopter crashed çarptı to the ground yere çarptı. The criminals suçlular ran koştular over to the helicopter yani helikoptere doğru koştular, üşüştüler anlamında.
All the policemen, bütün polisler, on the helicopter, helikopterdeki bütün polisler were dead, ölüydü. The criminals, suçlular, stole, çaldılar, stole the gun, silahları çaldılar, from dendan, from the dead policemen, ölü polislerden silahları çaldılar. They walked away, çekip gittiler. They walked away from the helicopter, yani helikopterden çekip gittiler. They were laughing, kahkaha atıyorlardı. Diğer parçamız arkadaşlar Lost and Found. Yani kayboldu, yani kayıp ve bulundu gibi. Lost and found. He couldn't find his pen. Where is my pen? He wondered. He looked for his pen. It was on top of the microwave. He couldn't find his cell phone. Where is my cell phone? He wondered. He looked for his cell phone. It was on top of the T V. He couldn't find his glasses. Where are my glasses? He wondered. He looked for his glasses. They were on top of his head. I'm tired of looking for everything, he thought. He invented a tiny video recorder. It recorded everything he did. It recorded everywhere he went. He couldn't find his toothbrush. Where is my toothbrush? He wondered. He played his tiny video recorder. He found his toothbrush. He didn't have to look for it. Lost kaybolmuş and found bulunmuş gibi. Kayıp ve bulundu. He couldn't find bulamadı. Arkadaşlar could ebilmenin geçmişteki hali. Couldn't da o zaman mesela yapamam, yapamadım gibi. He couldn't find bulamadı. His pen kalemini bulamadı. Where is my pen? Kalemim nerede? Diye he wondered o merak etti, düşündü. He wondered merak etti. He looked for aradı. His pen kalemini aradı. O, it was bir şeydi. On top of üzerindeydi. On top of the microwave yani kalemi mikrodalganın üzerindeydi. He couldn't find bulamadı. His cell phone cep telefonunu bulamadı. Where is my cell phone? Cep telefonu nerede diye he wondered düşündü. He look, he looked for aradı. His cell phone cep telefonunu aradı. O, it was on top of üzerindeydi. On top of the T V televizyonun üzerindeydi. He couldn't find bulamadı. His glasses gözlüklerini bulamadı. Nerede? Where are my glasses? Gözlüklerim nerede? Diye he wondered merak etti. He looked for aradı. His glasses gözlüklerini aradı. Onlar they were on top of üzerindeydi. On top of his head başının yani kafasının üstündeydi. I am tired yorgunum. I am tired of yoruldum. I am tired of looking for aramaktan. Everything her şeyi aramaktan yoruldum diye he thought düşündü.
He invented, icat etti. A tiny, minnacık, küçücük bir video recorder, video kayıt cihazı icat etti. Invent, icat etmek. O, yani video kayıt cihazı, recorded, kaydetti. Everything, her şeyi. Everything he did, yaptığı her şeyi kaydetti. It, o, recorded, kaydetti. Everywhere, her yeri. Everywhere he went, onun gittiği her yeri kaydetti. He couldn't find, bulamadı. He couldn't find his, his toothbrush, diş fırçasını bulamadı. Where is my toothbrush? Diş fırçam nerede diye he wondered, düşündü, merak etti, meraklandı. He played, oynattı. His tiny video recorder, tiny küçücük video kaydedicisini, kayıt cihazını played, oynattı. He found, buldu. His toothbrush, diş fırçasını buldu. He didn't have to, zorunda değildi. Have to zorunluluk, geçmişte had, had to, he had to zorundaydı. He didn't have to zorunda değildi. He didn't have to look for it, onu look for, aramak zorunda değildi. Diğer parçamız arkadaşlar, clean hands, yani temiz eller. Clean hands. Elizabeth washes her hands every day. She likes to wash her hands. She washes her hands with soap and water. She uses soap and water to wash her hands. She uses warm water and soap. She washes her hands for thirty seconds. After thirty seconds, she stops washing her hands. She turns off the water. She dries her hands on a clean towel. Every few hours, she turns on the water and washes her hands. Elizabeth has very clean hands. She does not have many germs on her hands. Germs cannot live on her clean hands. Clean hands, temiz eller. Elizabeth washes, Elizabeth yıkar. Her hands, ellerini yıkar. Every day, her gün ellerini yıkar. She likes, o sever, arzu eder, ister, arzular. To wash, yıkamayı, her hands, ellerini. She washes, o yıkar. Her hands, ellerini yıkar. With soap, sabunla. With soap and water, sabun ve suyla ellerini yıkar. She uses, kullanır. She uses soap, sabun kullanır. She uses soap and water, sabun ve su kullanır. Ne için? To wash, yıkamak için, her hands, ellerini. She uses, kullanır. Warm water, şey, she uses warm water, ılık su kullanır. She uses warm water and soap, ılık su ve sabun kullanır. She washes, yıkar, her hands, ellerini yıkar, for thirty seconds, otuz saniye boyunca. After thirty seconds, otuz saniye sonra, after thirty seconds, she stops, o bırakır, washing, yıkamayı, her hands, ellerini yıkamayı bırakır.
She turns off kapatır. She turns off the water suyu kapatır. She dries kurular. She dries her hands ellerini kurular. On a clean towel temiz bir havluyla. Towel havlu demek. Every few hours her birkaç saatte bir she o turns on açar. The water suyu açar. And washes ve yıkar. Her hands ellerini yıkar. Elizabeth has, Elizabeth'in var. Very clean, çok temiz hands, very clean hands, çok temiz elleri var. She does not have, onun yok. Many germs, çok mikrobu yok. On her hands, yani ellerinde çok mikrop yok. Germ, mikrop demek arkadaşlar. Germs, mikroplar, cannot live, yaşayamaz. On her clean hands, onun temiz ellerinde mikroplar yaşayamaz. Onun üzerinde anlamında D D yani. Diğer parçamız arkadaşlar The Farm, çiftlik. The Farm. Daniel wanted to visit a farm. He asked his parents to take him to a farm. His teacher told him about the animals on a farm. There are lots of animals on a farm. Daniel wanted to see the animals. He wanted to see the cows. He wanted to see the chickens. He wanted to see the pigs. He wanted to pet the animals. He wanted to feed the animals. He loved animals. He wanted to live on a farm. He wanted to live with cows and chickens and pigs. They would be his friends. He didn't have any friends in school. Evet. İlginç bir çocuk vakası. Yalnız yazık yavrum. The farm çiftlik. Daniel wanted, Daniel istedi. To visit ziyaret etmeyi istedi. Daniel wanted to visit a farm. Daniel a farm bir çiftliği ziyaret etmeyi istedi. He asked sordu, rica etti, istedi. His parents anne babasından to take götürmesini, to take him onu götürmesini istedi. To a farm bir çiftliğe götürmesini istedi. His teacher öğretmeni told dedi, told him ona dedi, told him about bahsetti. Told about bahsetti. Neden? The animals on a farm, on a farm bir çiftlikteki hayvanlardan bahsetti öğretmen ona. There are vardır, lots of bir sürü animals hayvan vardır on a farm bir çiftlikte. Daniel wanted, Daniel istedi. To see görmek istedi. The animals hayvanları görmek istedi. He wanted o istedi. To see görmek istedi. The cows inekleri görmek istedi. Cow inek arkadaşlar. He wanted istedi. To see görmek istedi. The chickens tavukları görmek istedi. Chicken tavuk. He wanted istedi. To see görmek istedi. The pigs domuzları görmek istedi. He wanted istedi. To pet sevmek, dokunmak, okşamak. The animals yani hayvanları sevmek istedi.
He wanted istedi, to feed beslemek istedi, the animals hayvanları beslemek istedi. He loved animals, o hayvanları severdi, seviyordu. He wanted istiyordu, to live yaşamak istiyordu, on a farm bir çiftlikte. He wanted to live, o yaşamak istiyordu, with ile, with cows ineklerle, and chickens ve tavuklarla, and pigs ve domuzlarla. They onlar, would ecekti acaktı demek. They onlar would be olacaktı. His friends onun arkadaşları olacaktı. He didn't have onun yoktu. He didn't have any friends hiç arkadaşı yoktu. In school okulda hiç arkadaşı yoktu. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Ben Kaan Muhammet Şahin. Umarım size yararlı olabilmişimdir. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.